Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzu Sağlık Bakanı'nın dün yaptığı açıklama üzerine bir takım tahliller, bir takım değerlendirmeler yapabilmek kabiliğinden atmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Aşı vurulan da vurulmayan da Türk vatandaşları, kardeşlerimiz bizim kardeşlerimizdir. Aşı vurulanları ve vurulmayanları karşılıklı bir kamplaşma şeklinde değerlendirme süreçlerine götürülebilirler. Buna kesinlikle dikkat edelim. Aşı vurulan kardeşlerimin hassasiyetlerini anlıyorum. Kendi değerlendirmeleriyle bilakis bizzat kendi vücutları hakkında karar vermişler, aşı vurmuşlardır. Allah onlara şifa versin. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Allah bu aşıları onlara Covid bağlamında tabii ki başka hastalıklar bağlamında da mümkünse başarılı bir adım olarak hayatlarına <laughs> inşallah ilelebet, gülmüyorum, ilelebet manasında, hani ilelebet olur mu diye, ilelebet şifa nasip etmesini efendim sağlasın Cenab-ı Hak, şifa nasip etsin. Kesinlikle aşılı kardeşlerimizle ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Onların aşılarının, mütereddidim bu konuda, onların aşılarının başarılı olmasını, vuruldular çünkü, efendim vuruldular kaybettiler manasında söylemiyorum. Kesinlikle istiyorum. Kesinlikle Allah'tan onlara şifalar diliyorum. Peki biz aşı vurulmayanlara gelince, ben vurulmadım, vurulmak da istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre, anayasaya göre bu benim hakkım. Bakın, Sağlık Bakanı dahil aşı taraftarlarının neredeyse tamamına yakını şunu söylüyor. Aşısızlar bulaştırıyor, aşılılar da bulaştırıyor. Tamam mı? Bulaştırma konusunda anlaştık mı? Her iki tarafta bulaştırıyor. Efendim, çünkü bunu niye söylüyorlar? Şunun için. Aşı muhalifleri, ya siz öyle anlatıyorsunuz ama aşılı olanlar da bulaştırıyor denilince, sadece Türkiye değil bütün dünyada, ya bu şaşırtıcı bir sonuç değil, aşılı olanlar da aşısız olanlar da bulaştırıyor diye kendi ifadeleri. Burada anlaştık mı? Aşılı olanlar da aşısız olanlar da bulaştırıyor. Peki aşının farkı ne diye sorduğumuzda diyorlar ki aşılı olanlar hastalıkla karşılaştıklarında hastalığı daha kolay atlatıyorlar dediler. Biz de bunu doğru kabul ediyoruz. Tıpçı değiliz. Tıpçıların beyanlarını doğru kabul ediyoruz. Uzman değiliz. Kimsenin hukuk yani uzmanlık alanlarına girme durumunda elbette değiliz. Fakat bu konuşmalarımızı yine tıpçıların beyanlarına göre de yapıyoruz. Aşı taraftarlarından tıpçı olanlar tabii ki haliyle var. Aşıya karşı olanlardan da tıpçılardan olanlar var. İki tarafta bilimsel çalışıyor. Şimdi hangi bilime inanacağız? İkisi de bilimsel sonuç.
Şimdi bakın çok önemli bir noktaya gelmek istiyorum. Burası çok mühim. Yani denildi ki aşısızlar da bulaştırıyor, aşılılar da bulaştırıyor. Bu şaşırtıcı bir sonuç değil diyor aşı taraftarları. Mühim olan neymiş aşıda? Hastalığı kolay atlatıyormuş. Şimdi biz aşı vurulmayanlar diyelim, hastalığı kolay atlatmama riskini göze aldık. Bunun aşılılara bir zararı var mı? Yok. Neden zorluyorsunuz? Bakın kul hakkına giriyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Biz sizin hakkınıza açıklamalara göre girmiyoruz. Aşıyı biz bulaştırdığımız kadar siz de bulaştırıyorsunuz. Yani şöyle, aşı vurulduktan sonra da bulaştırma ihtimalimiz azalmıyor beyana göre. Aşı taraftarları ne diyor? Siz bize bulaştırıyorsunuz. Ama öyle değil. Aşılı olduğumuzda da bulaştıracağız. Aşının bulaştırma konusunda hiçbir farkı yok beyanlara göre. Sadece efendim kolay ya da zor atlatacağız. Hadi diyelim biz zor atlatmayı göze aldık. Bizim sağlığımızı da düşündüğünüz için çok teşekkür ederiz. Fakat biz bunu göze aldık. Neden zorluyorsunuz? Gelelim diğer tarafına. Bu ihtimaller böyle ihtimal. Aşı olanlar aşıyı kolay atlatıyor. Fakat Sağlık Bakanı'nın da beyanlarına göre efendim tamamlanmamış aşılılar üzerinden bir beyanda bulundu. Videolara yansıdı. Biz bunu Twitter hesabımızda da paylaştık. %87'si aşısı tamamlanmamış kişiler. Bakın bunlar da yakalanıyor Covid'e ve atlatamıyorlar. Hastane hikayeleri başlıyor bunların. Hepsi için tabii ki değil. Başka, ben kendi çevremde duydum. Efendim defalarca duydum. Türkiye'de hepsini toplasanız bu belki de yüzlerce, binlerce hikaye eder. Aşı vurulup hemen peşinden bir gün sonra olanlar da oluyor. 8-9 saat ifadesini kullananlar da var. Hastalığa aniden yakalanıp ölenler var. Sayın yetkililer, bunu nasıl yok sayıyoruz? Biz güvenmiyoruz bu aşıya. Buna hakkımız yok mu? Bize zulmetmiyor musunuz? Bakın kimseye zararımız yok. Efendim, hastanede kalabalığı arttıracaksınız. Bu bir ihtimal. Hastanede kalabalığı arttırmayı biz de istemeyiz. Ama şuna siz garanti veremiyorsunuz. O şirket garanti veremiyor. Ben gelirken bir kağıt imzalamak zorundayım. Ölümümden kimse sorumlu değildir. Başıma bu aşı vurulduktan sonra gelenlerden kimse sorumlu değildir. Ya bunu bana niye imzalatıyorsunuz madem aşıya güveniyorsanız? Bunların bilimsel süreçleri daha tamamlanmadı, kendileri de söyledi. Bilimsel süreçleri tamamlanmamış ve birçok ölümlere sebebiyet vermiş aşıları bize neden dayatıyorsunuz?
Şimdi dayatmıyoruz diyorlar. Efendim 2 günde bir alternatifiniz var. PCR testi yapılacaksınız. Düşünün sayın yetkililer, Türkiye kilitlenecek. 20 milyon Covid'linin, efendim aşı vurulmayan Covid'li, affedersiniz yanlış oldu. 20 milyon aşı vurulmayan kişinin 2 günde bir PCR testi almak için hastanelere yöneldiğini düşünün. Kalabalıkları düşünün. İçlerinde Covid'li olmayan varsa bile o kalabalıkta birbirlerine Covid bulaştıracaklar. Efendim, 2 günde bir hastane sistemi bunu kaldırabilecek mi? Ne diyorsunuz siz hikayenizde? Diyorsunuz ki aşılı olmayanlar hastalığa aşılılar gibi yakalanıyor. Efendim, yakalanabilir. Ama aşılı olmayanlar kolay atlatamıyor. Hastanelere düşmek durumu var diyorsunuz. Dolayısıyla hastanelerde yoğunluk oluşturabilir diyorsunuz. Bakın burada direkt yoğunluk oluşturacak. Orada sizin dediğinizde bir ihtimal. Göz ardı edilecek ihtimal demiyorum. Bir ihtimal. Peki burada doğrudan yoğun bir ihtimal var. 20 milyon diye tanımlanıyor, bilmiyorum. Efendim 20 milyon kişi hastanelerin Covid servislerine, yani PCR testi yapılan yerlere müracaat ettiğinde hastane sistemi bunu kaldırabilecek mi? 2 günde bir bir de. 2 günde bir kaoslar oluşacak muhtemelen. Efendim insanların sinirleri gerilecek. Bunu gerilsin diye söylemiyorum. Allah korusun. Bu ülke bizim ülkemiz değerli yetkililer. Belki hani düşünemediniz demiyorum. Belki göz ardı ettiğiniz bir şeyler olabilir. Bunu yapmayın lütfen. 2 günde bir 20 milyon kişiden Covid testi alındığını bir düşünün. O sistem bunu kaldırabilir mi? Ya orada Covid olmadan bulaşanlar ne olacak? Siz sebebiyet vermiş olacaksınız, öyle değil mi? Siz sebebiyet vermiş olmayacak mısınız ya da bu şekilde sorayım. Çünkü siz zorluyorsunuz. Ya da şöyle söyleyeyim. 10 sefer 2 günde bir Covid testi, Covid testi, Covid testi. Hepsinde de negatif çıktı. Bu bize zulüm değil mi? Nedir bizim eziyetimiz? Siz değerli yetkililer salgın başladığında ne diyordunuz? Covid'den şüphelenen Covid testi yaptırmaya gitmesin. Kim gitsin diyordunuz? Efendim, Covid semptomları gösteren gitsin dediniz. Doğru mu? Evet. Covid belirtileri gösterenler gitsin. En azından bunu yapabilirsiniz. Evet, aşılı olmayanlar aşı olmayabilirler. Fakat Covid belirtileri gösteriyorlarsa Covid testi yaptırsınlar diyebilirsiniz. Efendim, şunu söyleyebilirsiniz. Covid testi belirtileri gösterenler de bunu yapmaz ki diyebilirsiniz. Kişi kendi sağlığını düşünmez mi? Değerli yetkililer. Kişi kendi sağlığını buz gibi düşünür.
Efendim, her şeye rağmen geçiştirecek olanlar da olabilir belki. Hani böyle organik yollarla. Efendim, bu kişinin kendi tercihidir. Burada sizi kimse suçlamaz. Peki Covid belirtileri gösterenler PCR testi olsun şeklinde bir açıklama yaptığınızda bundan aşılılar mağdur olur mu? Olmaz. Neden mağdur olmaz? Hani aşılılar da bulaştırıcı, aşısızlar da bulaştırıcı meselesi var ya. O aşısız olanlar aşılı olsa da bulaştıracaklar aynı kişiye. Sadece bulaştırmak olacak. O da kolay atlatacak. Efendim. Ama aşı olsunlar, hiç bulaştırmasınlar. Aşı olunca da bulaştırılıyor ya zaten. Efendim. Burada Covid belirtileri gösterenler gitsinler diyebilirsiniz. Efendim. Bunu söyleyebilirsiniz. 3 ay günde 2 günde bir Covid testi yapmaya giden kişiyi düşünün. Bundan daha büyük zulüm olur mu? Hepsi negatif çıktığını düşünün. Sıralarda bekleyecekler. Bakın randevu bile alınamayacak. Sistem kilitlenecek belki de. Lütfen kolayı varsa bunu zorlamayın. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Bu milli bir davadır. Siyasi dava olarak ben bunu düşünmem. Sayın Cumhurbaşkanımıza oy veren bir kişiyim. Bunu medet olarak da söylemiyorum. Siyasi kimliğimi göstermek için söylüyorum. Burada parti düşünülmez. Bu milli bir davadır. Burada milli davada hep birlikte hareket edilir. Efendim, fakat siyasi küçük bir parantez açayım. Hükümet milleti bu konuda zorluyor. Ali Babacan dışında siyasi partilerden niye açıklama yok? Ali Babacan'ın bu açıklamasını da zaten doğru bulmuyorum. Tabiri caizse davul hükümetin boynunda, tokmağı onlar vuruyor. Hükümetin destekçilerine geldi dayandı. Destekçilerine dayanmasa da sorundur. Her ülkenin vatandaşı bizim için birinci sınıf insandır, kardeşimizdir. Bunu bu bağlamda söylüyorum. Ama siyasi kaygı açısından bakıldığında tabiri caizse muhalefet kenara geçmiş, elini ovuşturuyor. Oh ne güzel diyor. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir açıklamada yapmadan hükümeti bu konuda destekliyoruz, hükümetin arkasındayız şeklinde bir tane açıklama yapsın bunlar. Yapmıyorlar aleyhte bir şey çıkınca, çünkü yürüyecekler. Siz zorladınız diyecekler. Açıklama yaparlarsa, tabii bu muhtemelen diyecekler diyorum. Açıklama yaparlarsa taşın altına kendileri de ellerini koymuş olacak. Taşın altına muhalefet elini koydurtmadan hükümet korkunç bir riski üstleniyor. Ve kendi seçmenini kaybediyor. Olaya siyasi açıdan bakın demiyorum ama bu pencereden de bakıldığında çok büyük bir hata yapılmaktadır. Fakat siyasi hata benim gündeme aldığım birinci öncelikli hata değildir. Belki çok gerilerdedir. Efendim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sağlığı tehdit altına giriyor. Birçok ölüm hikayeleri var. Bunu yapmayın.
Efendim, aşılı olmayanlara da bu açıklamalar, aşı olanlara da bu açıklamalar yapılıyor zaten. Aşı olan kardeşlerimiz bize lütfen kızmasınlar. Çünkü ben şu an aşısızken sana nasıl bulaştıracaksam aşılıyken de bulaştıracağım. Efendim. Dolayısıyla bir şey değişmiyor. Hastalığı ben ağır geçireceğim geçirirsem. Umurumda değil. Siz karışmayın manasında tabii ki söylemiyorum da efendim. Benim tercihlerime, anayasal hak olan benim tercihlerime saygılı duyun. Saygılı olun lütfen. Saygı bekliyoruz. Efendim zorlamıyoruz. Bunu yapmayın. Ne demek zorlamıyoruz? Bu buz gibi zorlama değil midir? Zorlamıyoruz kelimesi kullanmadan, zorluyoruz kelimesi kullanmadan tabii ki. Bunu yapmayın. Türkiye'nin birliğe, bütünlüğe ihtiyacı var. Biz aşılı olmayan arkadaşlarımızla da, yani Türkiye'nin içinde yaşıyoruz. Aşılı olanlar ve olmayanlar birlikte yaşıyoruz. Kışkırtanlara bakmayın sayın yetkililer. Aşılı olmayanlarla da aşılı olanlarla da sohbetlerimizi ediyoruz. Aşılı olanlar bize kızmıyor. Benim yüz yüze konuştuğum bir sürü aşılı kardeşlerim var. Efendim herkes merakla sonucu bekliyor. Aşılı olan kendisini garanti altına almış hissediyor. Efendim öyle bir tercih yapmış. Bizim öyle bir tercihimiz olamaz mı? Efendim bir de ayrıca söyledim. Bilimsel süreçleri tamamlanmamış. Dünyada aleyhte bilimsel manada bir sürü efendim kaynağı kamuoyunun gözüne yansımış aşı konusunda ciddi aleyhte açıklamalar var. Efendim bu açıklamalar yine bilimsel kaynaklardan geliyor. Türkiye'nin birliğe, bütünlüğe ihtiyacı var. Sayın yetkililer lütfen bunu yapmayın. Zorluyoruz demiyorsunuz, zorlamıyoruz diyorsunuz ama bunu siz de biliyorsunuz. Bu bir zorlamadır. Bunu yapmayın lütfen. Bu ülke bir tane, başka ülke yok. Bunu yapmayın. Semptom gösterenler PCR testi verebilirler şeklinde aşılı olmayanlara böyle bir açıklama yapabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah ülkemizi içindeki vatandaşları ile birlikte hatta tüm insanlığı korusun. Allah'a emanet olun.